Büyük değil.
Başka bir şey yok mu?
Zaten abi buradan aldı o ya. Bir taraftan. Aa buradan aldı. Buradan aldı, buradan aldı.
Yiyorlar, çok pahalı bu bir de.
Evet.
Bunun canlı kilosu 20 lira.
Evet, büyüklerini biliyor musun? Küçükleri görmüyoruz.
Çıkart içinden.
Çıkar.
Çıkartalım içinden.
Flash yapıyorsan ikisi.
Bu da turna balığı.
Buyur abim.
Şunu kaldırsana
Gel plastik bardağınla beraber. Hadi
Bunlar suya mı girmesi gerekiyor?
Sağ ol.
Nerede su?
Bıçak yok dedi kimsede.
Katliam ya. Ya başka hiçbir şey değil.
Şunları da getir yanlarına ya.
Ulan benim bıraktığım kaplumbağa mı yoksa?
Ölmek üzere.
Yok, ölmüş.
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Ölmüş ölmüş.
Bu da mı içinden çıktı?
Hı hı. Baksana şuna.
Hayret ya. Günah ya. Ha başkanım.
Güzelmiş.
Çekeceğim galiba işte.
Ölmemiş.
Ölmemiş. Yaşıyor da can çekişiyor.
Yok hayır.
Yok yok. Kafası şey.
Ölmemiş.
Yok hayır.
Ölmüş ölmüş.
Suyun içinde hava almadığı için bu
Evet evet ölmüş o ölmüş.
Ulan ben bir tane şey bıraktıydım.
Bunun içindeydi, ben çıkardım onu.
Su kaplumbağası bıraktıydım.
Yazık günah, ne güzel ya. Şuna güzelliğe bak be.
Sen ufak
Evet ya baksana.
He ufakken bıraktım. Yok şöyle olduydu baya. Büyük ihtimal benim bıraktığım kaplumbağa olabilir bu.
Kımıldıyor gibi.
Hayır hayır, ölmüş ölmüş.
Sonra yakmayın bunu
Cansız olduğu için.
Kesin benim bıraktığım ben bu.
Adilik bu işte.
Sırf bunlar yüzünden. Bunları da bıraktım da. Bunlardan da ölen var yani.
Abi turnayı da çektim.
Gitmiş zaten o da. Turna.
Yelkenleri kaçalım.
Aha kaç da var.
Zaten böyle değil mi?
Olsun. Kaç tane daha basit yani. Şuraya bak.
Tamam aldım onu.
Yok dedim öyle temiz.
Belli olmuyor benim ne taraftan gidiyorsun.
Evet.
Zaten haber vere vere gel jandarma. Daha iyi olur. Ahmet gibi görmüş o kadar.
Batmasınlar. Batarlarsa da yapacak bir şey yok. Şimdi bu olsun.
Aynen öyle.
Baksana abi yani Biz TÜSOP üyeleri olarak yine mücadelemize devam etmekteyiz. Kaçak avla ilgili herkese mücadelemizi devam ettireceğiz. Sabah 11'den beri 2000 metre pintere yine Karaağaç'ta çektik. Yılmadık, yıkılmadık. Gece saat 12 oldu, halen buradayız. Ve bu mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Onlar ne kadar inat ettikçe biz daha fazla inat edip bunun sonuna geleceğiz. Teşekkür ederim. Biz TÜSOP üyeleri olarak yine yılmadık, yıkılmadık. Yine buradayız. Saat gecenin 12'si Karaağaç Göleti'ndeyiz. 2000 metre ağ çektik. Pinter de var yanında. Sabah 11'den beri bununla mücadele ediyoruz ve artık sonuna geldik. Yakmaya başladık. Onlar ne kadar ısrar etse de biz daha fazla ısrarımızı sürdürdük ve sonuna kadar da sürdüreceğiz. Teşekkür ederim. Ya işte babamın spiker olması biraz böyle
Genetik.
genetik. Ne yapalım?
Var mı ki daha oralarda?
Hayır hayır, bu tarafta yok abi.
Buralar tarafta yok. Bir yığın da orada var, tamam işte.
Karşıda devam var.
Yamaçta o şey var, eski var. Yani.
Türkiye Spor Olta Balıkçılığı Derneği üyeleri herkese bir çevre dersi, bir doğa dersi veriyorlar. Gıptayla imrenilerek bakılan çalışmalar ne yazık ki doğanın katliyle örnekleniyor. Karaağaç Göleti'nde binlerce metre pinter ve ağ yakalandı. Öğlen saatlerinden beri yapılan çalışmalarda 2000 metreden fazla pinter ve bir o kadar da ağ saat gece 12 itibariyle imha edildi. Bir tutanakla ilgili kurumlara bilgiler verildi. Ama asıl acı olan bu. Bu pinterler imha edilir. Hırsızlar gene atarlar.
Hırsızlar gene atar, TUSOP üyeleri gene yakalar. Ama olan gördüğünüz gibi şu garibim, yani bunun ölümüne, katline sebep olan bir hırsızlıktan bahsediyoruz. Artık ilgililer lütfen kafalarını at gözüyle bakmaktan doğaya, çevreye bıraksınlar. Yani hep beraber doğada yaşadığımız bu tür canlıların katline sebep olan ne kadar ne kadar cani varsa hepsinin karşısındayız. Bizler mücadeleye devam edeceğiz. Ama işte gördüğün su kaplumbağası boğularak pinter içinde ölmüş ve şişmiş. Artık söylenecek söz yok. Sözün bittiği yerdeyiz. Bundan sonra icraat zamanı. Asla yılmayacağız. Doğru mu arkadaşlar?
Doğru.
Doğrudur başkanım.
Asla yılmayacağız. Biz gecenin 3'ünde de burada olacağız. 5'inde de burada olacağız. Artık ne ilimizde ne ülkemizde yasa dışı avcılığın yapılmasına bir son vermek gerekiyor. Ama olan doğaya oluyor. Artık
Böyle bir güzelliği oluyor.
Kolay
sözün bittiği yer
Böyle bir güzelliği
yetişmiyor yani.
bu kadar yani.
oluyor.
Arkadaşlar aynen devam. Aynen devam edeceğiz.
Durmak yok.
Durmak yok artık.
Gecenin ikisinde üçünde yataktan kalkıp gene devam edeceğiz. Çaresi yok bu işin yani.